Beni ısrarla okutan, İngiltere'de uzmanlık stajları yaptıran kendisiydi. Yanında çalışmamı neden istemesin?
Bana inanmıyor, suçluyor gibisin. Öyleyse açık konuşalım. Tezkan Holding, denizin üstündeki görünüşüyle turizm, inşaat, tekstil ve ulaştırma alanlarında çalışır. Denizin altında kalan asıl büyük parçasıysa karanlık, karışık ve tehlikeli kazançların peşindedir. Uzatmayayım, uyuşturucu ve kadın ticareti dışında baban her türlü yasa dışı işi yapıyordu.
Olamaz, inanamam.
En güvendiği, en sadık adamı şu Aydemir'di.
Niçin açıkladım bunları? Keşke hiç öğrenmeseydim.